Denk geldi.
Biz şimdi Silivri'ye geldik. Malumun Siğil operasyonu için. <laughs> Ay inşallah iyi geçer. Poşetem de burada. Merhaba de. Merhaba. <laughs> Çekicini gösteriyor. Birazcık heyecanlı.
Ya, en annesi.
Aşkım, heyecanlı mısın? Arkadaşlar şükürler olsun ki Başar çıktı. Yani bayağı bir uzun sürdü beklediğimizden, bir buçuk saate yakın. Bayağı vardı çünkü böyle köklerine kadar inip yakmışlar. Şimdi ben arabayı park ettim. Başar da e, bu Silivri'de çok güzel bir ciğerci var. Oraya bıraktım onu, arabayı park ettim. Şimdi ben de Oğuz Atay'la babasının yanına gidiyorum. Bu ciğerci bayağı bir meşhur. Size de göstereceğim. Hele bir atom yapıyor var ya böyle kırmızı biberden. Muhteşem. Hello. Hello. Benim malumun ayakları, kıyamam ona.
Üşüdün mü? Ha, susamış.
Şuşamış tamam. O kırmızı biberlere bak.
Veriyor, veriyor, veriyor. Hemen veriyor abi. Annesi hemen verir misin Oğuz Atay'a?
Şu da atomumuz.
Hemen, hemen telefonu verir misin? Teşekkür ederim canım.
Ay canım, ay canım.
Oh.
Ay canım.
Ay.
Canım. Hadi lütfen. Bir daha söyle. Tamam bir daha söyle hadi. Söyle, oradan bir tane sakız alabilirsin. Bir daha söyle onu dediğin şeyi. Bana da bir tane verir misin? Ay, nerede ki bu kumanda? Vallahi biz de şeyi açtık şimdi. Şu zeytin ağacını on beş dakika oldu ama güzelmiş, beğendim şimdilik. Vallahi.
Selam. Biz yazlığa geldik. Çok sıcak. Ozat'ı göstereyim size. Burada Balliş bir şeyler izliyor. Biz de şimdi fellah köftesi yapıyoruz. Maylom da burada yatıyor. Fellah köftesini göstereyim size. Hava dediğim gibi aşırı sıcak. Ama şu anda birazcık böyle kapalı. Yağmur yağacak. Gelin kaynana çalışıyordu. <laughs> Oh.
Beş. Day, happy birthday, happy birthday, happy
Babası bir daha, bir daha.
Birthday to you, happy birthday to you. Ama bir daha orada devam ediyoruz ya, bak bak böyle. Happy birthday.
Bu ne?
Çekirge. Buna bakalım mı?
Evet.
Bu ne?
Bu ne baba?
Aslan bu.
Aslan. Bu da tahta. Bu da zürafa.
Zürafa.
Bu da maymun.
Maymun o da. Bu ne?
Aşkım.
Bu ne baba?
Goril bu da.
Goril.
Bu da fil.
Bu ne?
Bu ne baba?
Bu da gergedan.
Bu da gergedan.
Bu ne? Bunu biliyor musun? Ne bu?
Ayı.
Ayı değil bu. Panda. Ayı bulalım bakalım ayı var mıymış?
O da tamam anneciğim. Ne oldu? O da tam. Ne oldu?
Kim patates istiyor? Kim patates istiyor?
Ben istiyorum.
Ne kadar bir kilo?
Üç.
üç lira mı? Aa, çok ucuzmuş patatesiniz.
Evet.
Bir kilo alabilir miyim?
Evet. Ayın.
Teşekkür ederim. İyi günler. Buyurun paranız. Paranızı alın.
Hop.
Buyurun paranızı. Çok teşekkür ederim. İyi günler, hayırlı işler.
Hmm.
Paranızı cebine koydunuz. Teşekkür ederim.
Hmm.
İyi günler.
Yine kim patates istiyor?
Benim ailem. Herkese günaydın. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Zafer Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Ben yeni uyandım anlaşılacağı gibi. Şu an saat dokuz buçuk, günlerden de salı. Şöyle bir videoyu açayım dedim. Ee, en son Başar'ın sanırım Siğil operasyonundan sonra bir iki gün bir çekim yapamadım. Size göstereyim Başar'ın ayaklarını. Yani bir haftaya geçti ve e, yani kurudu ama hala iyileşemedi. Böyle tam üzerine basamıyor. O yüzden de bir iki gün daha evde duracak. iki üç gün daha evde duracak. İyice dedik hani iyileşsin çünkü e, yine çalışınca da illaki ayakkabı giyiyor, işte ayakta duruyor vesaire. İyice iyileşmeden dedik başlamasın. Şimdi Migros sanal marketten de birkaç bir şey söyledim. Onlar gelince de size gösteririm, yeşillik vesaire. Bu arada arkadaşlar az önce tartıldım. Şu anda hayatımın en yüksek kilosundayım. altmış üç yedi yüz yani ve inanılmaz rahatsızlık duyuyorum. Gerçekten çok böyle kendimi şiş hissediyorum. Belim ağrıyor, kalçam ağrıyor. O yüzden diyorum ki bir diyete mi başlasak sizle beraber? Siz de beni teşvik edersiniz. <laughs> Bunu çekiyorum ki kendime de motivasyon olsun diye. İşte o yüzden biraz böyle salata malzemeleri falan aldım. Ton balıklı salata yaparım, işe götürürüm diye. Çünkü gerçekten saldım arkadaşlar yani. Aşırı derecede e, yani canım ne isterse onu yiyorum, öyle söyleyeyim. Bazen böyle dönemler olur ya, şu anda herhalde o dönemimdeyim. Ve buna şey yapamıyorum, karşı koyamıyorum. Mide de zaten genişledikçe genişledi. O yüzden biraz dur deme zamanı geldi. Yani şöyle elli dokuz altmış olursam iyi olur. Ya şöyle bir, bir iki hafta dikkat edersem zaten eminim ki sonuç alacağım. Çünkü yeşil çay falan onlara başladım mı zaten bana e, hemen hani iyi geliyor. Zaten bende çok ödem oluyor. O ödemi attık mı her şey hallolur diye düşünüyorum. Ee, sanal market siparişini bekliyorum. Şimdi bir çay koyacağım. Ee, doktor randevusu almıştım sabah. Ona gidemedim. Uyanamadım çünkü. Ee, kadın doğuma. O zaman gün başlasın arkadaşlar.
Aa, bu arada domates siparişi verdim. Onları bir kaynatayım diyorum. Böyle üç kilo kadar bir domates siparişi verdim. Birlikte onları bugün yaparız. Başar'ın da dört buçukta bugün doktor randevusu var. Ayaklarını göstereceğiz kontrole. Silivri'ye gideceğiz. Belki orada çekim yaparım. Evet, şimdi market alışverişi geldi. Dedim beraber açalım. Şimdi şöyle yumurta söyledim. Organik. Şu M-Life Bio'lardan. Sonra e, şöyle Sarkap'ın kapaklarından söyledim. Kavanoz kapağı. Şu labne indirimdeydi. Bu güzel oluyor. Bundan söyledim. Oğuz Atiş'im için ıslak tuvalet kağıdı söyledim. Minnoşum benim. Ee, roka bayağı da küçükmüş ama yine taze yani, kötü değil. Ee, oh mis gibi kokuyor. Maydanoz, roka. Migros'u da seviyorum. Sanal marketi çok güzel. Carrefour'unki de güzel. Bir tane atom göbek. Sonra şöyle üç kilo domates söylemiştim. Bir bakalım. Yani güzel, güzel göndermişler. Şimdi birazını kahvaltıda yeriz. Belki birazını kaynatırım, sos yaparım diye düşünüyorum. Ama biraz azmış yani, gözüme az geldi. Dereotu, salatalık söyleyecektim ama yoktu. Semizotu bayağı güzel, tazeymiş. Beğendim. Patlıcan iki tane, kabak iki tane. Bunu, şunu zeytinyağlı yapmayı düşünüyorum. Hem işe de götürürüm yarın. Ay üzüm söyledim ama üzüm de çok büyükmüş. Bakın taneciklerine bakın, kocaman. Oğuz çok seviyor. Ben de severim üzüm. Sonra bir de kuzu kulağı söyledim. Ha, şu herhalde kuzu kulağı, şu roka. Kuzu kulağını da Başar çok seviyor. Bu kadar da alışverişim, yani şu kadar alışveriş yüz altmış beş lira arkadaşlar. Şu yumurta zaten otuz beş liraydı. Yani almadan da olmuyor gerçekten. Allah herkese yardım etsin. Şimdi Oğuz Atiş'e omlet yapacağım. E, omlet yaptığım için de o yüzden hani organik yumurta alayım dedim. Yiyor çünkü omleti. Öyle, şimdi ben bunları yerleştireyim. Ondan sonra görüşürüz.
Ben süt istiyorum.
Tamam annem yapıyor.
Nerede kaldı süt?
O seni yerim ya.
Hı?
Ve
Sonra tavaya koydum.
tavaya.
Pişirdim.
Ah canım oğlum benim.
Oh, seni yerim. Oğuz tam kendine omlet yaptı.
Tabağa koydum.
Sonra da tabağa koydum piştikten sonra değil mi?
Hmm. Kendi omletini kendi yaptı babası.
Hı.
Benim oğlum.
Çok beğendim ya. Çok güzel olmuş bence. Çok güzel bir omlet.
Evet anneciğim. Ne oldu?
Yandım.
E, yandın da. Evet, hatta küçük şefimiz yandı bile ya. Yandın ama çok güzel bir omlet yaptın değil mi?
Hı?
Değerdi bence. Çünkü küçük şefler böyle yetişir.
Aferin benim oğluma.
Bir kahramansın.
Sen de çok güzel bir kahramansın. Çok iyi bir kahramansın.
Peki ben?
Sen de çok iyi kahramansın. Sen, sen de çok iyi kahramansın. Sen de çok
Ama sen en büyük kahraman sensin.
Sen de bizim kahramanımızsın.
Aferin oğluma benim.
Nereden öğrenmiş onu ya? Onu.
Peki dedi yeme.
<laughs>
<laughs> İyiyiz ya. God bless you. Hadi bakalım. Omletimize bat- çatalımıza batırıyoruz omletimizi.
Uy, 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 uy. Artık yeme vakti.
Yeme vakti.
Her şeyimizi yaptık. Artık yiyebiliriz.
Hadi bakalım.
Hem de Oğuz tam omletlerini yerse ben ona belki bir...
Dim dam dam.
Dur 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 öyle yapma.
Oğuz'a tam öyle göz, gözüne girer annem.
Çatalı ne yapıyorduk? Böyle tutuyorduk çatalı.
Hmm.
Burası hep aşağıya bakıyordu böyle.
Dim, dim dam dam, dim dam dam.
Anladın mı? Tamam tamam. Hadi çok öyle çatalla oynanmaz o.
Hadi batırıyoruz artık.
Gözüne batar.
Bundan.
Onu ye.
Hmm, batıramıyorum.
Ben hemen yardım edeyim Oğuz Atam'a. İşte bu kadaruz.
<laughs>
İşte bu kadaruz. Güzel mi?
Hmm.
Güzel yapmış mısın? Beğendin mi kendi yaptığın omleti? Hmm. Ben de bir tadına bakabilir miyim?
Hmm.
Ben de Oğuz Atam'ın omletinden yemek isterim.
Tamam. Güzel mi?
Wow. Bu ne kadar güzel bir şey ya.
Çok iyi kahraman oluyorsun.
<laughs> Sen de çok iyi bir kahraman olursun ileride.
Ben hemen Oğuz Atam'a yardım. Şunu batıralım.
Ama bunu istiyorum.
Bunu, bunu hemen soğumuş ya, o yüzden. Tamamdır. Tamamdır. Onu ye oğlum işte. O güzel oldu. Çok çok iyi bir yumurta oldu.
Ama bunu diyecektim.
Tamam hadi batır. Ama birazcık hala sıcak o yüzden.
Hmm.
Hı. Getir ben onu bir üfleyeyim.
<laughs>
<laughs> Çok heyecanlıyım diye.
Hadi bakalım.
Kimler yiyor annem yumurta?
Bak, abiye de yumurta yiyorlar.
Evet.
Evet anneciğim, doğru söylüyorsun. Abiler de yumurta yiyor. Benim oğlum da az önce yedi. Azıcık bir kusma şeyi yaşadık ama olsun. Canım oğlum benim şimdi dut yiyor. Ay çok sever benim oğlum dutu. Kuru dut, kuru üzüm. Ay aşkım baş parmağıma bak nasıl oynuyor.
Aa evet, şuradan atayım.
Da.
Ben isterim oğlum. Tamam.
Buyurun.
Bir tane mi? Ben bir tane daha istiyorum sanki. Çok güzel domatesleriniz var. Teşekkür ederim.
Paranızı verin.
Paramı vereyim. Buyurun. Bunu yiyebilirsin istersen. Al.
Hadi bağır, domateslerim vardı. Domatesçi.
Domates, domates mi? Kim domates istiyor?
Ben aldım şimdi, belki annen ister, bilmiyorum.
Ben isterim ama bağırman lazım daha.
Domates mi?
<laughs>
<laughs> Çocuğu zıvanadan çıkarttım ben.
Bir tane yeter. Aa, domatesim yere düştü. Bir tane yeterli. Teşekkür ederim. Buyurun paranız. Teşekkürler. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Söyle domateslerim var. Sulu sulu, kırmızı kırmızı de.
Domatesleri var. Kırmızı domates var. Sen istiyor musun?
Hadi bakalım.
Hadi hayırlı işler. Sağ olun. O zaten çok güzel anneciğim. Güle güle kullan. Oyuncak aldık dışarıdan. Bu da benim yaralı ceylanım. Ay.
Bu arada biz tekrardan doktora geldik. Başar'ın ayaklarını demiştim ya kontrol ettireceğiz diye. Bir iki tane daha kalmıştı yine. Ayağında böyle siğiller. Onları da yaktırdık. Kontrol de etti doktor. İyi buldu gayet. Öyle Tuğrul'la Melis de burada. Yemek yedik az önce. Çok güzel vallahi, balık ekmek yedik. Öyle şimdi yürüyoruz. Şunlara bakın, fotoğraf çekiliyor ballişler. Eh. Ballişler ballişler. Seni şöyle videonu çekeyim onunla. <laughs> Şu Melo geç. Şey böyle Tuğrul'un omzuna yaslan. <laughs> Allah! Oh! Durun bir resminizi çekeyim size.
Olsa gel. Anne fotoğraf çekiyor gel.
Balıkçıyla resim.
Sen de onu çıkart, onu göster. Koy yere. Heh, anne.
Geç aşkım sen de.
Gülümse anneye.
Ver elini ver, gel bana.
Lütfen geç öne.
Rüzgar var bayağı.
Anneye bak anne.
Hadi. Biz gidiyoruz annemle. otuz Ağustos eğlencesine. Kırmızı ayakkabılarımı aldım topuklu. Şimdilik şunları giyeceğim. Araba kullanacağım diye.
Bana dedi sakın ha. Ben nişanımı salonda yapacağım.
Anne.
Bana çok güzel tuvalet alacaksınız. Başka da hiçbir şey. Ayakkabım, çantam, tuvalet. Böyle çarşıya gelecek. Galatasaray. Beğendiğim tuvalet aldım. İş arkadaşlarım gelecek. Salonda yapacağım nişanımı.
O zaman biz de başlıyoruz.
Şezlongda yüzüyorlar ya. Sandalye yok. Var orada sandalye.
Böyle geçeyim ya.
Como para que me entiendan, le voy a contar bien.
Evet arkadaşlarım, herkese selam. Bugün günlerden çarşamba. Dün otuz Ağustos'ta annemle birlikte e, çok güzel bir yemeğe katıldık. Annem sağ olsun beni davet etti. Çok güzel, çok eğlendik. E, bugün de işbaşı. Kürkçü dükkanına <laughs> geri döndük. E, valla bu video birazcık karışık olmuş olabilir. Çünkü Oğuz Ata üç gündür ateşli, e, Başar'ın ayakları öyle derken yani ne çektim ne çekmedim inanın bilmiyorum bile. Ee, bu arada bundan sonraki videoda tüm makyaj koleksiyonumu paylaşabilirim. Ee, çünkü birkaç arkadaş talep etmiş makyaj malzemelerinin hepsini çeker misin diye. Seve seve çekerim tabii ki de elimden geldiğince. Böyle içerikler, e, yani değişik içerikler istiyorsanız bu şekilde yorumlarda lütfen belirtin. Beni daha çok motive ediyorsunuz, çok mutlu ediyorsunuz. Ee, videoyu da burada kapatıyorum artık, uzatmayayım. Lütfen kanalıma abone olup beni desteklerseniz, yorum atarsanız, like atarsanız çok mutlu olurum ve birçok kişiye erişmiş oluruz. Ee, hepinizi seviyorum, öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar ve sevgiyle kalın. Bay bay.